Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu elimde gördüğünüz, başlıklarından anladığınız üzere Temu kargo. Hatta şöyle hem böyle yapmışlar, bir de böyle küçük bir şeye koymuşlar. Bu arada yeni burun ameliyatı oldum. Şöyle göstereyim. Kanalımda onunla ilgili videolar da var. Daha fazla uzatıp sizi bunaltmadan hemen kargoyu açalım. Çünkü ben de merak ediyorum. Sırf video çekeceğim diye dün geldi, açmadım, bugüne beklettim. Çok güzel şeyler aldım. Hiç boş bir şey almadım. Hep böyle faydalı, işime yarayacak şeyler. Tabii evet. Yüzük olmazsa olmaz. Bunları göstereyim. Denediğim şeyleri de ayrı çekerim. Şunu birazcık daha şöyle keseyim. Ay tatlış burnum nasıl duruyor? Diğer videolarıma da bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Bol bol yorum yapın. Beğeni yapın ki beraber büyüyelim. Bu terlik çok mu büyük gelmiş ne? Çok kocaman. Kaç numara almıştım ben bunu? Göreyim 40, 40, 41 almışım. Yuh ya. Neyse böyle. Şöyle alayım. 2-3 tane terlik almışım aynen. Bu da böyle. Bu daha sanki küçük. Açayım mı? Şöyle. Açalım. Aa, ya şey. Dışarıda pek giyilmez ama böyle balkondan falan ya da kapının önüne çıkarken. Bunu da 40-41 almışım. Yuh yuh yuh. Niye göre böyle 40-41 aldıysam? Ama şey, bayağı rahat duruyor. Bunu da açacağım. Üstümdekine çok almışlar. Bu birazcık daha şey ama çok tatlı. Bak burada kediş var. Bu biraz daha iyi diğerine göre. Şöyle bir dursun. Önce terliklerin hepsini göstereyim. Bu da terlik. Ha, bununki daha iyi. Demek ki üçünü de aynı yerden almamışım. Evet, şu ikisi aynı şey olarak. Renk olarak da birbirlerine yakınlar ama şunun rengi daha güzel. Yani bunu bence diğeri. Bunun rengi daha tatlı. Bu da aynı yapı olarak. Bir saniye. Üstümdekine ne bu? Ha, şey almışım. Şöyle eldiven şeklinde bir kolye almışım. Şöyle. Şöyle takılacak, görünüyor mu? İnşallah görünüyordur. Birazcık acemiyim arkadaşlar. Güzel güzel yorumlar yapın. Aa nasıl böyle çekmişsin, çok kötü falan filan demeyin. Bunu gösteremem, bu özel. Böyle bir kolye almışım. Bence çok tatlı.
Aa, çanta. En çok da bunu şey yapıyordum, merak ediyordum. Çok güzel. Bu çok güzel. Umarım çok güzel. Bir rengi falan belli oluyordur. Bir de şöyle şeyleri var. Aksesuarları. Havuç. Bir tane de şöyle benim gibi tatlış bir kız çocuğu. Bunları da buraya böyle takarım. Sonra çizim yapmayı sevdiğim için böyle çizim kalemleri aldım. Çok da mükemmel çizemiyorum ama işte. Yani çiziyormuşum gibi yapayım. Bu ne? Ha, şu şeyden. Ne diyorlardı kız buna? Fondöten süngeri de parmağa takılandan. Parmağımı takacağım böyle pıt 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 Asyalılar böyle vuruyor. Şak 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 şak. Böyle bir şey işte. Bu ne? Dur bunu açayım. Ters dönmüş, göremiyorum. Bu da çok güzel. Görünüyor mu? Küpe. Üstümdekini çok zor. Dursun. Bu da güzel. Ha, mutfak için de şöyle şeyler almıştım. Minnoş minnoş bezler. Yani tatlış duruyor. Şöyle renkleri de var. Güzel ya. Bayağı uygun aldım bunların hepsini. Burada kaç farklı ürün vardı? Neyse onu sonra şey yaparım, söylerim de şu an hatırlayamadım. Bu da dursun. Aa, ben bunu çıkarttım diye hatırlıyordum. Bu normal ilaç kutusu ama şey demiştim kardeşime. İşte böyle bir yere falan giderken buna önemli küçük şeyleri koyarız falan demiştim. Nasıl açılıyor? Şöyle mi? Ha işte aynen, evet, ilaç kutusu. İlaçlarım için almadım. Bakalım bakalım. Oha! Böyle bir sürü şey almışım, küpe almışım. Ama sanki pek iyi durmuyor gibi. Sanki. Bir bakayım. Şey model olarak aynı. Biri gümüş, biri altın renginde işte şöyle ay, gösteremedim. İdare eder ya ama böyle şey değil. Öyle aa çok güzel mükemmel tarzı bir şey değil. Bu ne? Ne almışım ben? <gasps> Evet, böyle korse tarzı bir şey almışım. Bunu direkt böyle giymeyeceğim yani. Böyle gömleklerin üzerine falan giyiyorlar ya. Şöyle ay kalkamıyorum da. Kalkamıyorum vallahi. Bu da böyle. Sen de şurada bir dur. Neymiş? Ay bu da şekli çok tatlı.
Ha, lif seti almışım ya. Ama çok aşırı sert şu. Şu güzel de. Şu aşırı sert, emin olamadım. Bu da idare eder. Bunu da bayağı uygun almıştım. Sen de burada bir dur. Geri kalan hepsi kolye ve şey. Küpe. Yüzük falan. Oha. Ha, bu bileklik. Dur şöyle yapayım. Bir saniye. Görünüyordur inşallah. Böyle 3 tane. Güzel, bak bunları beğendim. Aa, güzel duruyor. Hatta bu dursun. Bu dursun. Şunun şeyi neredeydi? Ay. Her şey birbirine karıştı. Ha, buradaymış. Üstündekini. Bu şarkı nereden dilime dolandı. Tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Abone olun. Hızlı hızlı açıyorum ki çok fazla sizi bunaltmayayım. Ürünler aşağı yukarı nasıl? Yani aslında bu normalde aldığımız ürünün kalitesiyle aynılar ve daha şeyler. Konuşamadım. Hesaplılar. <gasps> Bu da çok güzel. Görünüyor mu? Ay böyle bir pek belli olmaz da şöyle yapayım neyse. Bunlar direkt böyle taktığım, ettiğim, kullandığım detaylı bir şey isterseniz onu da çekerim. Ha, bu da bileklik. Şurasında böyle küçük taşlar falan var. Bu da aynı şekilde bileklik. Aa, bu küpeyi aşık olarak almıştım. Bir saniye, bunu acilen... <gasps> Bu çok güzel. Bu çok güzel işte, bu çok güzel. Umarım yani detaylı görünüyordur kamerada. Bu çok güzel, aşırı güzel. Ay. Bunu hemen kombinlemek istiyorum. Aşık oldum. Buna gerçekten bunu aşık olarak aldım. Umarım görünüyordur. Bu neymiş? Bu ne ya? Bazılarını unutmuşum. Rastgele ekledim. Bilmiyorum. Bir saniye. Nasıl? Ha, şimdi anladım. Bunu hem böyle kullanabiliyoruz. Hem de şöyle şey var. Yeri var, alt yeri. Hem de dur, nasıldı? Ha, şöyle. Bu kulağımızın şurası arka tarafına geliyor. Bu tam böyle altta kalacak. Bunu da şöyle takmış olacağız. Takabilirsem. Kıracağım vallahi kullanmadan. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu bayağı dandik bir şeymiş. Şöyle. Bu bayağı güzel duruyor ama bayağı dandik bir şeymiş. Bu böyle 2-3 kere belki 3. 3 bile olmaz belki. Bu da bir dursun. Ha, şey aldım. Kız kardeşim şey kullanıyor.
Şöyle parmağına takacak. Sigarayı da buraya koyacak. Şöyle bir şey. Sonra böyle işte yani eline dokundurmamış olacak. Kötü kokusu eline sinmemiş olacak. Ben kullanmadığım için kendime değil. Şimdi de o yalancı kendine almış söyleyemiyor. Yok, alakası yok. Ben kullanmıyorum. Aa, bu arada şöyle iki tane kılıf aldım ve bunları da bayağı uygun aldım. Tek kılıf fiyatına iki taneydi. Galiba çiftler için. Bir çiftim olmadığı için ikisini de ben kendim kullanacağım. Bak çok tatlı. Renkleri de çok güzel. Burada açıp göstermediğim bir ürün yoktu değil mi size? Şu kolyeyi göstereyim. Ama daha dur şurada, burada bayağı ürünler var. Onları da göstereceğim ama şunları da bir göstereyim. Bunu göstermedim galiba. Şöyle yani buradan şöyle takacağım. Herhalde doğru yaptım. Böyle. Ha. Şurada yani şuradaki şey takılıyor. Onu da göstereceğim size. <laughs> Şurada şöyle yeri var. Bir de şurada şöyle bir şey var. Şuradan şöyle yapıyoruz. Geçiriyoruz. Böyle kolye oluyor. Şimdi bunu da buraya atalım. Başka açmadığım var mıydı? Aa bak şunu da deneyim ya. Bunu da deneyim. Bunu da deneyim. Öyle miydi kız? Ha. Aa işte bu benim tarzım. Böyle şeyler benim tarzım. Bence şunu şöyle de kullanılabilir. Böyle gelmiş şekilde de. Aynen. Hı hı. Şimdi bunu bir çıkartalım. Saçlarımı da yoldum birazcık. Bu arada burnum eğri mi duruyor? Sanki bana şuradan şöyle bir eğrilik varmış gibi geliyor ama doktor ödem dedi. İnşallah öyledir. Eğer ödem değilse ve eğrilik varsa o eğrilik için tekrar ikinci ameliyat olmak gerekiyormuş. Ve ikinci ameliyat da felaket zor. Neyse şimdi bu Temu kargo şeysinden ondan bahsetmeyeyim. Zaten ayrı video şey olacak bunun ameliyatım için. Nerede kız? Şunu açtım gösterdim. Ha, ben hepsini göstermişim. Göstermediğim yok galiba. Şu belki şöyle. Bu da biraz küçük, belki bileğime gelmez. Bunu da şuraya takayım. Oo. Bayağı küçük duruyor. Şöyle. Deneyeceğim. Yok kız oldu. Üstümdekine çok zor. Bu da böyle burası da duruyor. Güzel bence. Şu diğeri de onun zaten renk olarak farklısı. Çıkartayım. Çok güzeller. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten yani güzel. Ama bayağı bekledim ben. Bir aya yakın bekledim. Bir ay abartmış da olabilirim belki biraz. Bakalım. Aa, bu fotoğrafta daha güzel duruyordu. Şöyle kurdale şeklinde. Fotoğrafta daha güzeldi. Burada pek güzel durmuyor. Aa, daha kullanmadan arka yeri kararmış durumda. Nasıl gösterebilirim onu? Şöyle yapayım. Görünüyordur inşallah. Biraz belli. İki tane şey takmışlar da.
Neyse. Belki bu da 1, 2, en fazla 3 kere kullanılabilecek bir ürün. Ama kolyeleri genel anlamda güzel. Bir tane daha böyle bir kolye almışım incili. Bak bu da kurdale şeklinde. Şöyle. Hani bu da güzel. Kolyeleri güzel de. Yüzükleri de güzel. Küpe. <gasps> Sesi duydunuz mu? Yemin ederim kendime nazar ettim ya. Kendi kendime nazar ettim ya. Koptu abi, koptu. Ya Rabbim ya. Her yer ince oldu. Sinir oldum şu an. Almayın. Şöyle bir kolye görürseniz sakın almayın. Şöyle bir kolye görürseniz sakın almayın. Koptu yani. İncileri elimde kaldı. Hala da yere düşenler var. O incili kolye iptal. Şu sadece ucunda böyle şey kalp olan da bir şey yok gibi. Şu an iyi. Yani ama diğeri koptu ya. Üzüldüm açıkçası. Bu da her an şey olabilecek gibi, kopabilecek gibi duruyor. Açalım, bunu da açalım. Belki bu da elimizde kalır. Emin değilim, bilmiyorum. Acayip dandik duruyor. Acayip dandik duruyor. Acayip. Şimdi bu da elimde kalmaz inşallah. Şöyle göstereyim. Neyse kopmadan koyayım da en azından bir kere takayım ya. Temu'dan böyle bu tarz kolyelerden almayın. Diğeri gibi olanlardan alın dediğim gibi. Şu neymiş? Aa, bir sürü o tarzda şey almışım. Bilekliklerden almışım. Aynen. Ya böyle alınabilir. Yani bunlar da kararabilir belki ama yani şöyle ortası böyle şeyli falan. Şu neymiş? Bir tanesi değişik duruyor. Bir tanesi şöyle. Burası böyle nasıl görünüyor mu? Hareketli. Ay şöyle mi göstereyim? Nasıl göstereyim kız? Şöyle yani hareketli bir şey. Şuradan takılmalı. Yani şöyle geçirmeli değil. Yani bunlar iyi evet. Bu nasıl bir şey? Bunu tabii geçireyim ama bu çok şeyler. Benim bileğim de kalın değil ama bilemedim. Şunu da takayım ya. Bak aman moralim bozuldu. O diğer kolye koptu ya. Bence böyle altın rengi sevenler buna bayılacaktır. Ya bu da uygundu. Şunu şey yapayım, bu biraz riskli. Şunları hemen bir çıkartayım.
En sonunda en böyle sevdiklerimi göstereceğim. Aa, daha bir tane daha şeyimiz var, paketimiz var. Bir de iki paket ayırmışlardı. O nerede? Ha, o da burada. Buna da 3 parça koymuşlar. Her şeyi buraya doldurmuşlar. 3 parça buna koymuşlar. Ona da bakacağız. Bir de ben şöyle bant aldım. Böyle buramıza böyle yapıştırıyormuşuz, kaldırıyormuşuz. Gözümüzün şuraya, şuradaki çizgilerimize falan. Yapacağız. Göreceğiz nasıl olduğunu. Tamam. Bu bitti. Of, şu da hayal kırıklığı resmen. Neyse, sıra şunda, şunu açayım. Bu ne? Bu ne? Bu da çok dandik bir şeye benziyor. Açabilirsem. Bu arada çekiyor mu? Ha, çekiyormuş. Bir an dedim ne oluyor? Şunu bir. Ha, bu da bileklik. Ama bu da aşırı şey duruyor yani. Çok şey durmuyor, sağlam durmuyor. Her an kopabilecekmiş gibi duruyor. Orta yerini zaten beğendiğim için almıştım bunu. Nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim size. Ama acayip şey. Dandik. Bunun da belki 3 ömrü vardır. Şöyle küçücük bir şey koymuşlar zaten. Hem buna koymuşlar hem şuraya atmışlar. Oy, düşüyordu. Ha, bu da şey. Onun ortasındakinin yüzük versiyonu. Çık kızım çık. Oha, bu parmağıma sığmadı. Şunu da şuna mı takayım? Burada iki tane yüzük var. Bunları da şöyle. Hala inciler. Ah, bu sesi duydukça yemin ederim <laughs> üzülüyorum. Ya bu diğer inci de koparsa. Ya bu diğerleri de kötü olursa. Ben verdiğim para boşa gitmiş olacak. Yani bir anlamı olmayacak o zaman. Tombiş parmağımdan zor çıkıyor. Hadi. Ha, bunun da taşı düşebilir. Yüzükleri şöyle göstereyim. Güzel duruyorlar. Bunlar güzel. Bir de şey, ha, saat bu da. Kız kardeşim saat almıştı. Bu ne ya? Ne işe yarıyor? Bilmiyorum. Onun saatine bakalım.
Kopan ürünü iade edebiliyor muyuz ki acaba? Bir de onu deneyeyim. Eğer olursa video çekerim. Saati güzel. Saatin kalitesi iyi duruyor, konuşamadım. Kalitesi iyi duruyor. Bu güzel benziyor. Tabii kullandıkça biraz daha belli olur. En çok beğendiklerimi de şey yapayım. Göstereyim hemen size. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim. Hangileri bana daha böyle iyi geldi, kaliteli gibi, kullanışlı geldi, onları göstereceğim. Öncelikli olarak evet, terlikler balkonda falan böyle sahilde falan giyebileceğiniz tarzda rahat bir terlikler. Hatta ev terliği olarak da kullanabilirsiniz. Şu gayet şey duruyor yani. Gayet iyi yani, şık duruyor. Bir bunlar terlikler. Şu lifler, bunlar da güzel duruyor. Alınabilir. Dediğim gibi böyle incili şu bu şeyler, kolye biraz daha şey riskli olabiliyor. Şu bileklikler, bunlar güzel. Şu bant idare eder gibi duruyor. Şu küpe güzel. Bu küpeyi gördüğünüz anda alın. Kararmış şekli falan şeyi yok. Bu iyi. Şu dediğim gibi sigara tutacağı da şey güzel. Şurada yüzük seti, bunlar da güzel. Yani yüzükler güzel. Ama bileklik alacaksanız da şu şekilde geçirmeli olanlardan, hani videoda gösterdim ya, geçiriyorum. Şunun setini aynı şekilde, o da güzel. Mutfak bezleri, bunlar olur. Şu ilaç kutusu aynen. Fondöten şey, bu da okey. Resim yapmayı seviyorsanız bu kalemler muhteşem duruyor. Baktım, denedim biraz önce, güzeller. Şu telefon kılıfı. Telefon kılıfları bence en ideal alınabilecek şeyler ve aynı zamanda şu kıyafet de güzel. Kalitesi güzel duruyor. Tabii diğerleri nasıldır bilemem. Kıyafet de alınabilir. Çanta. Çanta muhteşem. Şu an içinden en çok hangisini sevdin derseniz çanta, şu ve şu boynuma taktığıma bayıldım. Bileğime taktığıma da aynı şekilde. Yani bu geçirmeli şeyler, yüzükler alınabilir. Şu saat de güzel duruyor. Onun dışında diğerleri gördüğünüz gibi şu zaten kopan kolyem. Konuşamadım bile. Bunu iade ediliyor mu? Nasıl iade edilir bilmiyorum. Ona bakmam gerekiyor. Olursa zaten şey yaparım. Instagram hesabımdan paylaşırım. Bu arada bütün sosyal medya hesaplarımda ismim ÇİLPATYA. Takip ederek destek olursanız, buradan da abone olursanız, beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Umarım burnumda çok mükemmel olur. Yani asıl sorunum nefes sorunuydu ama işte bakalım, neyse, onunla ilgili ayrı bir video yaparız. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz heyecan yaptım. Böyle hatta takıldım sürekli konuşurken. Umarım rahatsız olmamışsınızdır. Şimdiden teşekkür ederim. Abone olursanız, destek olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz.